İstanbul Şişli'de gerçekleştirilen domuz bağı cinayetiyle ilgili yeni gelişmeler var.
Yaşlı adamı neden öldürdünüz? Bir şey söyleyecek misiniz? Evde altın olduğunu nereden biliyordunuz?
Domuz bağı cinayeti zanlılarından bir milyon liralık ziynet eşyası çıktı. Olay geçtiğimiz hafta Feriköy Mahallesi Cumhuriyet Caddesi seksen beş numarada bulunan bir apartmanın üçüncü katında meydana geldi. Ermeni asıllı seksen yedi yaşındaki Hagop Yakup Demirci ve yetmiş dokuz yaşındaki Seta Ayda Demirci çiftinin evine giren kimliği belirsiz üç kişi yaşlı çifti domuz bağıyla bağladı. Ardından yaşlı çiftin evinde bulunan bir milyon değerindeki ziynet eşyasını alarak kayıplara karıştı.
Yediden, sabahın yedisinde üçe kadar.
Ellerinizi mi bağlamışlardı?
Bakın her yerimi göstereyim.
Ee, isterseniz o kadar daha fazla sormayalım, şey yapmasın.
Bakın.
Ha, şey olmasın.
Çok zorlanmasın.
Evet, zorlamayalım lütfen.
Şu an iyisiniz sanırım, değil mi?
O konuş.
Ee, nasıl bağladılar biliyor musunuz? Yapacak. Şöyle.
Seta.
Evet.
Böyle.
Olayda Hagop Yakup Demirci hayatını kaybederken eşi Seta Ayda Demirci yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Hırsızlık ve cinayetle ilgili incelemelerini derinleştiren polis, İstanbul'da Ermeni asıllı vatandaşların evlerini tespit edip hırsızlık olaylarını gerçekleştiren bir çetenin olduğunu öğrendi. Operasyonla on beş kişi gözaltına alındı.
Siz mi yardımcı oldunuz gaspçılara?
Şüpheliler verdikleri ifadede çaldıkları ziynet eşyalarını kargoyla Gürcistan'a kaçıracaklarını itiraf etti. Yapılan operasyonla bir milyon lira değerindeki ziynet eşyasına el konuldu. Saatlerden kolyelere, altın bileziklerden broşlara, yüzüklere birçok ziynet eşyası emniyette sergilendi.
Ziynet eşyalarınız sizin için kıymetli. Bunlar hani geçmişte sizin için değeri olan şeyler bulundu.
Evet.
Evet. Ne hissettiniz gördüğünüz anda?
Öptüm.
Sorgusu tamamlanan on beş kişi adliyeye sevk edildi.